Selam. Hepimiz o anı yaşamışızdır, değil mi? Alarm çalar, dünya yıkılmış gibi hissedersin ve o beş dakikanın hayaliyle yanıp tutuşursun. İşte tam da bu yüzden BugünDeSaçma serisinin bu bölümünde sabah erken kalkma savaşlarını ele alıyoruz. Yorganın altından çıkan o uykulu el, erteleme tuşuna basarken adeta bir zafer kazanmış gibi hisseder. Ama o beş dakika sanki beş saniye gibi geçer ve tekrar aynı kabus başlar. Güneş ışığı perdenin arasından sızıp, "Hadi ama uyan artık" der gibi yüzüne vurur. Sense battaniyeye daha sıkı sarılıp, "Hayır, bugün olmaz" dersin. Sabahları yataktan çıkmak gerçekten de olimpiyat seviyesinde bir spor. Eğer sen de beş dakika daha takımındansan, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma.